Merhaba arkadaşlar. Bu tarz bir köklü sayılar sorusuyla karşılaştığımızda nasıl bir yol izleyeceğimizi göstereceğim. X artı kök x artı 7 eşittir 8 kök x ise x artı kök x kaçtır? Yapmamız gereken bu tarz sorularda 7'yi önce karşıya atıyorum. Eksi 7 olarak geçti. Şimdi burayı 7 parantezine alabilmem için bu ifadeyi 7 kök x artı kök x şeklinde yazıyorum. Ve şu kök x'i karşıya gönderiyorum. X kök x eksi kök x eşittir 7 kök x eksi 7. Dolayısıyla burası 7 parantezine, burası da kök x parantezine alınabilir hale geldi. 7 parantezinde kök x eksi 1, burası da kök x parantezinde x eksi 1 olmuş oldu. Şuradaki ifadede iki kare farkı yaparsam nasıl yapacağım? Bu kök x'in karesidir. Bu da 1'in karesidir. Yani kök x eksi 1 kök x artı 1 şeklinde yazabiliriz. Her iki tarafta bu ifade var. Sadeleştiriyorum. Kalan ifade kök x çarpı kök x artı 1 eşittir 7. Bunu içeri dağıtırsam kök x çarpı kök x x olur. Kök x çarpı 1 kök x olur. Eşittir 7. Benden istenilen ifade zaten buydu. Cevabımız 7 olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.